Merhabalar, ben Ender Çom. Bugün sizlere ADManagerPlus ürünümüzün yönetim ve raporlama kısımlarını anlatacağım. ADManagerPlus ilk öncelikle sizin Active Directory User Cells Computers'la yapabildiğiniz tüm işlemleri daha kolay ve daha hızlı bir şekilde yapmanıza yardımcı olmaktadır. Ekranda gördüğünüz gibi dashboard'unda sizin bütün Active Directory'nizdeki verilerin bir summary, yani bir history'sini göstermekte. İşte ne kadar kullanıcınız var toplamda, bunların ne kadarı inaktif, ne kadarı disable, expire password kullanıcılarınız var mı, kaç tane domaininiz var, kaç tane domain kontrolünüz var gibi bütün bilgilerinizi vermektedir. AD Management tabına tıkladığımız zaman ise burada bizim bütün management işlemlerini yapmamızı sağlıyor. Örneğin biz burada usersal, computer bazlı, grup bazlı, contact bazlı, Office 365 Management tarafımızı da desteklemekteyiz. Mailbox bazlı, OU bazlı, File Server bazlı, Group Policy Management tarafından sonra Security Management'a kadar bütün işlemleri yapabilirsiniz. Ayrıyeten ADManagerPlus sizin bulk işlemlerinizi de daha hızlı bir şekilde yapmanızı sağlar. Örnek bir CSV dosyası oluşturarak bu alanda gördüğünüz gibi örnek bir CSV dosyası oluşturarak bütün kullanıcılarının bilgilerinizi sadece bir CSV dosyasıyla değiştirebilirsiniz. Veyahut da 100 tane kullanıcı otomatik olarak açtırabilirsiniz. Ekstradan burada yapabildiğimiz, daha üstüne üstüne basabileceğim ekstra özelliklerinden kullanıcıların fotoğraflarını da buradan değiştirebilirsiniz. Toplu olarak da değiştirebilirsiniz, tek tek de değiştirebilirsiniz ayrıyetten. İşlemlerimiz mevcuttur. İkinci bir özelliği ise bu bölümde anlatacağım. Rapor bölümü. Rapor bölümünde üzerinde 150'den fazla rapor bulunmaktadır. Yani sizin Active Directory'nizin anlık bütün resmini alarak size raporlama yapar. Örneğin user bazlı, password bazlı, grup bazlı, computer bazlı, Exchange tarafındaki raporlarınız, contact raporlarınız, terminal server raporlarınız, group policy raporlarınız, OU raporlarınız, NTFS raporlarınız, security raporlarınız gibi ve üzerinde bulunan compliance raporları. Sadece sizin bir denetlemeye girdiğiniz zaman SOX, HIPAA veyahut da PCI denetlemesinde sizden nasıl bir raporlar istendiğine dair bilgileri veren de rapor tiplerimiz vardır. Ayrıca delegasyon tarafımız da mevcuttur. Bizim buradaki delegasyonda yaptığımız işlem aslında şudur.
Management yaptığımız andaki bütün işlemleri biz delegasyonla sınırlayabiliyoruz. Örneğin ben burada hemen bir kullanıcı oluşturayım kendime ve şöyle bir kısıtlı bir yetkilendirme vereyim AD Management'ta. Çok basit bir şekilde bir kullanıcı oluşturuyorum. Hemen Active Directory ile zaten entegre olarak çalışabilen bir yapımız var. Şurada gördüğünüz gibi Ender kullanıcısı geldi. Ve ben ona diyebilirim ki sen sadece create user yapabil. Başka hiçbir işlem yapamam ve de sadece site BD yapabil. Başka hiçbir işlem yapmada diyebilirim. Ayrıyetten benim bu yapmış olduğum rollendirmeyi ekstra da buradan rollendirebilirim. Daha detaylı olarak ben burada attribute'lere kadar bile dokundurtturabilirim. Mesela reset password yetkisi verebilirim ve bu reset password'ün hangi tipte yapılabileceğine kadar da detaylandırabilme şansım mevcut bu tarafta. Ayrıyeten buradaki delegasyon yaptığınız bütün olayları da buradaki audit raporlarından izleyebilirsiniz. Ekstradan özellik olarak ADManagerPlus size şu kolaylıkları sağlar. Örneğin birden fazla kullanıcının bir attribute'ünü değiştirmek istiyorsunuz. Bir rapor çektiğiniz zaman size raporlar üzerinden de otomatik olarak oynamayı sağlatabilir. Örnek olarak şöyle bir rapor çekmek istiyorum. Benden bir istekte bulunuldu ve dediler ki mobile attribute'ü boş olan bütün kullanıcıların raporunu çekelim dendiği zaman ben direktman şuradan Users with Empty Attributes raporumdan istediğim attribute'ü, bana söylenen mobil attribute'ü boş olan tüm kullanıcıların raporunu çekebilirim. Ve de örneğin karşınıza çıkan bir şey olabilir. Denilebilir ki bütün mobil attribute'lere şu değeri yapacağız. Örneğin 0.5 yazacağız dendiği zaman ise siz otomatik olarak buradan buraya bu işlemi de yapabilirsiniz. Veyahut da bütün kullanıcıları otomatik olarak disable edebilirsiniz. Silme işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Bütün işlemleri buradan yapabilme ihtimaliniz de mevcut.